Arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yeşile değmeden robota gidiyoruz. Ay, az kalsın değiyordum. Peki ya buradan nasıl gideceğiz? Hayır. Öf. Bisikletle gidemez miyiz? Veya pet kullanarak. <gasps> Değdim bile. Ama evden çıktığım için değdim. Bu sayılmaz. Tekrardan başlıyoruz. Durun. Aha. Durun. Ben buradan nasıl geçeceğimi biliyorum. Tabii ki pet kullanarak. Nasıl pet kullanacağım? Pet çarpıldı. Pet. Heh. Ya. Allah Allah, düştüm. Dur orada. Bir dakika. Başka bir pet çıkarmam lazım. Çünkü bu durmuyor. Veya tekrardan çıkar. Bu sefer de olmuyor. Şunu çıkarsak ne olur? O da olmuyor. Bir dakika. Tamam. Ya. Sinirleniyorum ama nasıl gideceğim ben? Heh, binmedim. Arkadaşlar bu sayılmaz. Ben petin üstünde başlayacağım videoya. Bir dakika, ben tekrardan videoya başlayacağım. Buyurun. Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoma tekrardan hoş geldiniz. Yapamadığımız için petin üzerinde başlamadığım için şimdi konumuzu tekrardan söylemek zorundayım. Bugün konumuz yeşile değmemek. Bir tek sadık dostlar var. İndim. Hadi bakalım. Bu arada robota kadar gideceğiz. Bu arada tekrardan başlattım ben videoyu. Şöyle.
Gidiyoruz. Ay, farkında değilim ya. Yeşile basmışım. Arkadaşlar, farkında olmadığım için oyuna tekrardan başlıyoruz. Bu arada her yeşile bastığımda oyuna tekrardan başlıyorum. O yüzden ben arkadaşlar geldim. Az önce yeşile değdiğimiz için, sırf yeşile değdiğimiz için gidemedik. Şimdi bu arada sadece petleri sadece ihtiyacımız olduğunda kullanabiliyoruz. Ay, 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 hayır. Neyse. Çok azıcık değdim. Özür diliyorum. Minicik değdiğim için, Sakarya olduğu için ben bunu saymayacağım. Tamam, inelim. Şimdi yeşil. Bu arada insanlarda yeşil varsa onlara bile dokunmamamız lazım. Mesela pete bile dokunmamamız lazım. Bu kenarına. Ay, patilerde yeşillikler var. Robota gidecektik. Bu arada şunlar da yeşil, mavi değil. O yüzden yandan gidiyorum gördüğünüz gibi. Oldu. Ve robota geldik. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Bu arada bu videoyu çok fazla durdurup bir şey oldu. Çok kısa oldu. Neyse. Biraz da sakarım bu videoda. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ben gidiyorum.